Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Erol'un Allah kimseye böyle evlat vermesin sözü programa damga vurdu. Siz de Gürcinaz teyzeye dualarınızı eksik etmeyin. Bildiğiniz üzere kızına olanları öğrendikten sonra fenalaşıp hastaneye kaldırılmıştı. Yorumlarda destek mesajlarınızı yazabilirsiniz. Esra Erol'un dün yayınlanan son bölümünde bir son dakika gelişmesi yaşandı. Türkiye günlerce Zeynep canlı yayında şok itiraflarda bulundu. Evden kaçan on dokuz yaşındaki genç kız Esenyurt'ta Aysel adlı kadının kendisini evine götürdüğünü açıkladı. Evin birçok kez fuhuş yüzünden ihbar edildiği ortaya çıkınca peş peşe itiraflar geldi. Aynı evde yedi kişi yaşadıklarını anlatan Zeynep, Aysel'le fuhuş karşılığında haftalık yedi yüz liraya anlaştıklarını itiraf edince stüdyoda ortalık karıştı. Esra Erol'da geçtiğimiz günlerde yayınlanan anne Gürcinaz'ın yayına çıkarak aradığı kızı Zeynep Türkiye'nin gündemine oturdu. on dokuz yaşındaki Zeynep üç kez kaçınca ekipler peşine düştü. Daha önce fuhuştan evleri basılan bir çiftin yanında çıktı. beş çocuklu ailenin tüm gerçekleri ortaya çıkmasına rağmen Zeynep onlarla gitmek istediğini açıkladı. Zeynep annesi Gürcinaz'a karşı kötü davranınca zavallı kadın canlı yayında baygınlık geçirdi. Zeynep yayına katıldığı ilk gün Aysel'in kendisini bulduğunu ve evine götürdüğünü itiraf etmişti. Ancak dün canlı yayında bombaları peş peşe patlattı. Her şeyi planladıklarını, söyleyecekleri yalanı birlikte planladıklarını itiraf etti. Aysel söylenenlerin ardından Zeynep'i bana Halil getirdi. Para kazanmak istediğini söyledi. Haftalık yedi yüz lira alırım dedi. Zeynep söylenen bu sözler üzerine kadın ticareti yapan çetenin patronları Aysel ve İsmail dedi. Aysel'in bu suçlamayı kabul etmemesi üzerine ortalık karıştı. Gürcinaz'ın anlattıkları herkesi şaşkına çevirdi. Gürcinaz, kızının ilk olarak sokakta tanıştığı bir gençle henüz on dört yaşındayken kaçtığını, ikinci kaçışında on sekiz yaşında olduğunu açıklayınca adeta yer yerinden oynadı. Gürcinaz, Zeynep'in aşık olduğunu söyleyip komşusunun oğluna kaçtığını söyledi. O zaman on sekiz yaşındaydı. Kaçtığı kişi ise henüz bir çocuktu ve daha on beşindeydi. Bu çocukla evlenmek için diretince anne babası belki akıllanır diyerek razı oldular dedi. Ancak imam nikahı kıydığı çocuğu dört ay geçmeden terk etti ve ailesinin yanına döndü. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Bir gün evde temizlik yaparken annesinin telefonunu alıp kayıplara karıştı. Anne ve baba kayıp başvurusunda bulundu. Ancak Zeynep'i bir türlü bulamayan anne Gürcinaz ise soluğu Esra Erol'da aldı. Esra Erol, Zeynep'e fuhuş suçlamalarını, ihbarları ve emniyetin daha önce fuhuş sebebiyle evi bastığına dair tüm kayıtları gösterdi. Yazılı emniyet belgelerine rağmen Zeynep, ben annemle eve gitmem, onlarla birlikte gitmeyeceğim deyince Esra Erol dahil herkesin sinirleri gerildi. Canlı yayına gelen ihbarlar sonrasında Aysel ve İsmail çifti yayının ardından stüdyodan çıkarıldı. Zeynep'in annesi göndermeyin bunları, cezalarını çeksinler diye bağırırken Esra Erol birçok ihbar geldi. Artık bundan sonrası Esenyurt Emniyetinde dedi. Esra Erol yayını kesmeden izleyen herkesin aklındaki Allah kimseye böyle evlat vermesin lafı oldu. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İlgili düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hoşça kalın.